Merhabalar, Deniz ben. Hoş geldiniz Urla'ya.
Merhaba, Atamer ben. Hoş geldiniz.
Eşimle birlikte 2014 yılında kurduğumuz CrossFit Alsancak Spor Salonu'nun hem sahibi hem antrenörüyüm aynı zamanda. 17 yaşında bir oğlumuz var. Şu an lise son sınıfta, üniversiteye hazırlanıyor.
2 köpeğimiz ve 5 kedimiz var. Köpeklerimizi sahiplendik.
2014 yılında salonda yaşamaya başladık. Salonun içerisinde kendimize loft bir alan yarattık.
Eski bir tütün deposunu hayalimiz olan CrossFit Box'a çevirdik.
Orada 7 sene oğlumuzla birlikte hayatımızı orada geçirdik. Değişik bir hayattı açıkçası. Biraz hareketli, biraz gürültülü. Şöyle bir hayat düşünebilirsiniz. Her gün çocuk salonun içerisinden okula gidiyor servisle. Döndükten sonra çok kalabalık bir salon saatinin içerisine dahil oluyor. Ve o esnada hep bize yardım etti. Bizle birlikte salonda çalıştı diyebilirim.
600 metrekare, 8 metre tavanlı kocaman bir depo. Güzel ve zorlu zamanlardı. Pandemiyle beraber aslında ben doğayla tanıştım.
Evet.
O süre zarfında ne yapabilirim diye durmadan bir yer arıyordum. Birçok yere baktım. Kuşadası'na baktım. Selçuk'a baktım. Ama tesadüf Urla'ya düştü yolumuz. Ve çok güzel bir yerde bir arazi bulduk. Urla çok muazzam bir yer.
Daha bakir bir yer.
Evet. Hareketli bir işimiz var. Challenge'lı, sert bir işimiz var. Burada yaşayarak aslında bunu bir nevi dengelemeye çalışıyoruz. Buradaki yaşam gerçekten çok farklı. İnsan birçok şeyi resetleyip tekrar daha motive şekilde şehre gidiyor.
Spor salonunda geçirdiğimiz hayattan sonra bizim için burası biraz daha sakinlik ya da huzuru bulduğumuz bir yer gibi oldu. Aslında ben buna uyumsuzlukların uyumu diyorum. İşte büründüğümüz karakterle burada yaşadığımız hayat birbirine çok zıt şeyler. Bakan birisi <laughs> bu nasıl bir hayat diyebilir, yani çok alakasız gözükse de bizim için dediğim gibi denge bence.
Bu arazinin girişinde birkaç bin yıllık bir ağaç var. O ağacı gördüğümde çok etkilenmiştim ve direkt hemen eşimi aradım, gidip bakar mısın diye.
Geldiğimde o ağacı gördüğüm gibi zaten başka hiçbir şeye bakmadan tamam burası okey dedim. Benim babam zeytinciydi. Kendisi vefat etti. Ama o küçüklüğümden beri zeytin ağaçlarıyla birlikte büyüdüğümüz için onların benim için açıkçası yeri çok başka. Evimizin de her yerinde zaten ona dair şeyler var.
Burada evet ikimizin de ailesinin anıları var.
Evet.
Müze gibi <laughs> yaşatmaya çalışıyoruz yani.
Yok.
Şu an evin salonundayız. Burada büyük bir taş duvarımız var. Doğal taştan duvar yapmıştık.
Yaklaşık 7 metre sanıyorum bir tavan yüksekliğimiz var. Işığı çok güzel aldığımız için duvar kullanmak istemedik. Bütün salon cephesi camdan oluşuyor.
Bu gördüğünüz merdiveni benim arkadaşım yaptı. Dönüşleri falan muazzam bir işçilik var.
Spor ekipmanları salonumda <laughs> hiç eksik olmaz. Çünkü salonda antrenman yapamadığımız günler biz mutlaka evde de hareket etmeye çalışıyoruz. Yapıyla çok alakasız olsa da onlar salonda her daim duruyorlar.
Heykel gibi.
Aslında yeni eskiyi birleştirmeye çalıştık. Annemin yaptığı heykeller, babamdan kalan küpler, eski eşyalar, antik taşlar hepsi salonda yerlerini buldu.
Babamın doğduğu bir Rum evi Buca'da. O Rum evinin içinde o kadar çok eski objeler çıkardık ki onlara burada hayat verdik. Eski bir dresuarımız var televizyon altında. 1800'lü yıllardan kalma evden radyo çıktı bir köşeden.
Küçük bir televizyonumuz var. Çok fazla televizyon izleyen bir aile olmadığımız için koltuğu tamamen şömineye göre planladık. Aslında bu koltuk Mudo'da keten serisine ait bir koltuktu. Keten kumaşlıydı. Sonrasında ben buraya daha uygun olacağını düşündüğüm için bu tonları tercih ettim ve halıyla uyumlu olduğu için.
Salonun bazı yerlerinde pencereler bıraktık projede. Çünkü dışarıda büyük bir meşe ağacı var. Oturduğu yerden onu izleyebiliyorum bir tablo gibi. Gökyüzünü görebiliyorsunuz. Ferah ve aydınlık bir ev.
Evin tasarımı ve yapımı Atamer'e ait. İstediğimizi yansıtabildiğimizi düşünüyorum. Evi yaratan bileşenler adına çok kafa patlattı. Ama sonunda her şeyi olması gerektiği gibi, daha doğrusu hayal ettiğimiz gibi, planladığımız gibi yapabildik. Ama yapım aşamasında çizim kısmında teknik olarak arkadaşımız Esra Acar bize çok yardımcı oldu. Evde iki oda var. Aşağıda oğlumun odası, üst katta bizim odamız var. Ekstra misafir odamız olmadığı için, yani biz büyük bir ev istemiyorduk açıkçası. Sonrasında da ihtiyaç dahilinde bahçeye bir misafir ev yaptık.
Urla'nın doğasına, arazinin coğrafyasına uygun bir ev yapmaya çalıştık. Urla taşı kullandık.
Ateş yakmayı çok seviyoruz. Evin içerisinde şöminemiz var.
Salonun bu kısmında böyle bir aynamız var. Önünde her zaman ev antrenmanlarında kullandığım 17,5 kilo olan bir dumbbell'ım var. Cam şişeleri çok seviyoruz. Evin genelinde hep görebilirsiniz zaten. Uzakom'dan aldığımız ve çok sevdiğimiz bir büfem var burada. İçinde çok fazla eşya saklayabiliyorum. Bu çok eskiden kalma. Daha doğrusu Atamer'in babasının Rum evinden çıkan bir dikiş makinesi. Her yerden topladığımız küplerin küçük her türlü boylarını bulabilirsiniz bu evde. Masam çok eski. Hatta her yeri kırık dökük. Zaman zaman ben böyle siyah boyayla eski <laughs> yerleri üzerinden geçiyorum ama yenisiyle değiştirmeyi de düşünmedim burası için. Bu benim için aslında evin en değerli parçalarından bir tanesi. Annemin üniversite zamanında yaptığı ahşaba şekil verdiği bir heykel diyebiliriz. Burada bir oturma köşemiz var, salondan bağımsız. Genelde aslında biz burada oturmayı tercih ediyoruz. Çünkü buranın seyir kısmı da daha güzel. Tek parça yaptığımız camdan hiç böyle bölünmeden dışarıyı izleyebiliyoruz. Eski halılar, eski küpler ama yeni mobilyalar var. Biz böyle eskiyle yeniyi biraz karıştırmayı seviyoruz. Bu sandığı herkes çok eski zannediyor ama değil. Biz bunu yaklaşık 15 sene kadar önce Mudo'dan almıştık. Anneannemin bir dolabı var. Zamanında annemden hemen aldığım. Burada aslında bu eve şu an fazla olan ama başka bir yer bulamadığım, eskiden televizyon altlı olarak kullandığım bir büfe gibi bir şey var. Üzerinde yine antika daktilomuz, Atamer'in babasından kalma eski plaklar. Atamer'in babasının eski burada kitapları var, tıp kitapları. Bunları saklamayı çok seviyoruz. Yine burada Ayvalık'tan aldığımız bir dolabımız var. İçerisinde bardakları stokluyoruz. Böyle büfe olarak kullandığımız. Çok sevdiğimiz bir bitkimiz var, starliçe. Gittikçe büyüyor ama yüksek tavan olduğu için böyle büyük bitkiler bence eve güzel bir hava katıyor. Mesleki olarak çok fazla sosyal medyada zaman geçirmem gerekiyor ve çok fazla video çekiyorum. Ev antrenmanı videoları da çok çekiyorum. Bu ekipmanları onlarda fazlaca kullanıyorum. Burada yine annemin üniversite zamanında yaptığı bir heykel var. Benim için çok kıymetli. Burada çok fazla küçük eşya var. Yani küçük obje var. Hepsi eski. Aşağıda gaz lambaları var. Onlar yine benim ailemden kalma. Bunlarla alakalı ileriye dönük bir fikrim var. Umarım gerçekleştirebilirim. Emeklilik işi diyelim. Belki yeni sahipleriyle buluşması için vesile olur.
Evin girişindeyiz. Buradan zaten kapı direkt salona açılıyor. Üst katta odamız var, yatak odamız var. Oraya bu merdivenlerden çıkıyoruz. Tabii bu merdivenler aslında daha tam bitmedi. Üzerlerine ahşap kestireceğiz. Ama nedense bekletiyoruz. Burada yine topladığımız küplerden bir tane parça var. Bu yemek odamın aslında eskiden kullandığım takım aynasıydı. Ama burada yerini buldu. Buradan da yatak odamıza geçiyoruz. Üst katta yatak odamız var. Banyo ve giyinme dolabı da içerisinde. Burada sürgülü bir kapımız var. Böyle bir kapı tercih ettik ama çok da efektif bir kullanışı yok açıkçası. Yani şimdiki aklım olsa belki başka bir kapı tercihim olabilirdi. Biz yatak odasında küçük küçük bir alan ayırdık açıkçası. Çünkü daha fazla aşağıda ve bahçede vakit geçirdiğimiz için bu kısmı biraz ufak tuttuk. Burada yine tavanda ahşap kullanmayı tercih ettik. Kendinden eğimli çatımız vardı. Onu bozmadık açıkçası. Yatak başım yok. <laughs> Gördüğünüz gibi belki fark edersiniz. Küçük bir yatak odası var sonuç itibariyle. Ama dediğim gibi sadece yatmak için kullandığımız için çok fazla bizim için büyüklüğü önemli değildi. Giyinme bölümüne geçiyoruz. Burası da aslında evin tamam bölümlerinden. Dolap kapakları aslında perde olarak planlamıştım. Perde kısmını tam teorik olarak başaramadığımız için tekrar kapak yaptırma kararı aldık. Kapısı <laughs> olmayan bir banyo. Açıkçası çok kullanışlı mı derseniz iki kişi için çok kullanışlı değil. Burada da yine doğal taşlardan ve köy sıvası dediğimiz sıva tekniğinden kullandık. Sade bir banyo istedik açıkçası. Yine aynı şekilde açık duş tamamen duvarla bölündü.
Çok aksesuar sevmediğimiz için böyle basit şeyleri tercih ettik. Havluluk olarak böyle Uzakom'dan aldığımız bir askı vardı. Askılık diyebiliriz.
Burası benim en sevdiğim alan. Sabahları kahvemi demlediğim, oturup dışarıda ağaçları ve hayvanları izleyebildiğim ve şurada çok sevdiğim, emek harcadığım bir yapı var. Sabahları filtre kahve, misafirlerim gelince espresso, americano, bu şekilde burada onları ağırlıyorum. Duvarlarda köy sıvası kullandık, doğal görünümlü olması için. Burada yine Urla, eski Urla taşları kullandık. Bu taşların hepsi eski bu arada. İçine kestane, belki 100 yıllık, belki 150 yıllık bir kestane attık. Dokusu çok iyi. Yıllar önce yara almış. Ama çok sağlam bir kestane. Ve topladığım eski bakır eşyalar, camlar. Bunları görünce kendimi kaybediyorum açıkçası. Üst taraflarda dolap kullanmayı tercih etmedik. Biraz böyle dekoratif olsun diye. Zaten 3 kişilik bir aileyiz. Genelde burada yemek yiyoruz. Misafirlerimiz gelince büyük masaya geçiyoruz. Burada baktığınız zaman bir buzdolabı göremeyebilirsiniz ama burada küçük bir ankastre buzdolabımız var. Bu şekilde. Arkada ekstra kullandığımız büyük bir dolabımız var. Burada yine bir davlumbaz görüntüyü bozmaması için kullanmadık. Kendinden davlumbazlı elektrikli bir ocak kullanıyoruz. Gayet kullanışlı.
Burada büyük bir kapı bıraktık. Verandaya açılan. Burada mutfakla kalabalık misafirlerimiz olduğunda daha kolay servis edebilmek için büyük bir beton L yaptık oturma köşesi. Onun dışında masif bir ahşap kullandık burada. Yine yaklaşık 10-12 kişilik bir masamız var. Eski, belki 100 yıllık Rum kiremitlerinden aplikler yaptım. Köylerde gezerken bulduğum bir mermeri lavaboya çevirdim. Zaten topladığım objeleri de bu şekilde sergilemek için bir alan çizmiştim kendim. Kutucuk kutucuk halinde ortaya çıkardık. İşte misafirlerimizi ağırlarken kızartma olayları, kızartma seven arkadaşlarımız, aile üyelerimiz. Onu burada yapıyoruz maalesef, evde koku olmasın diye. Burada ızgarası var. Odun ateşinde pişiriyorum onları da. Çok lezzetli oluyor. Burada böyle bir izlemesi keyifli bir ortam yarattık.
Burası Arsen'in odası, oğlum Arsen'in odası. Büyük bir kitaplığı var burada. Çizgi roman koleksiyonu yapıyor. Yerli yabancı bütün çizgi romanları biriktiriyor. Bu konuda bayağı bir yol kat etti açıkçası. Evin onun için en anlamlı yeri burası. Direkt bahçeye açılan bir kapısı var. O yüzden evden bağımsız buradan direkt eve giriş çıkış yaparak hareket edebiliyor. Bizle birlikte spor salonunda büyüdüğü için o da şu an çokça konuya hakim. Hatta kendisi CrossFit eğitmeni oldu. Madalyaları var burada Arsen'in. Yakın zamanda Yunanistan'daydık biz. Bir CrossFit yarışmasında kendi yaş grubuyla ilk defa yarıştı. İkinci olarak geldi. O yüzden çok mutlu, gururluyuz. Bu tarafta büyük bir giyinme koridoru ve sonunda da kendine ait banyosu var. Arsen odasından ortak alana geçiyoruz buradan. Girişte bir ayakkabılığımız var. Yine üzerinde <laughs> biriktirdiğimiz cam şişeler var. Bu tarafta çamaşırlık olarak kullandığım büyük bir dolap var. İçerisinde çamaşır makinesi, üzerine gelecek olan kurutma makinesi, o da hala eksik. Buradan ortak tuvalete geçiyoruz. Misafirlerimizin kullandığı.
Burada da yine yüksek tavan, ahşap görüntü var. Birkaç obje var sevdiğimiz. Bunlar da yine eski objeler biriktirdiklerimizden. Tuvalet kağıtlığı vesaire olarak ben hep böyle sepet kullanıyorum. İçine doldurup her şeyi stoklamak kolay oluyor. Burada da evimizin olmazsa olmazı robot süpürgemiz var. Benim gibi yoğun çalışan bir insan için gerçekten kurtarıcı. Philips'in 7000 serisi aynı anda hem süpürüyor hem paspaslıyor. Bu yüzden gerçekten evimin vazgeçilmezi. Gördüğünüz gibi bizim evde çok fazla halı var. Aynı zamanda sert zemin de var. Çekim gücü çok yüksek olduğu için işimizi çok iyi görüyor. 4 farklı seviyesi var zaten. Eko, normal, yüksek ve max olmak üzere. Aynı şekilde paspasın da 3 seviyesi var. O da düşük, orta ve yüksek olarak çalışmakta. Paspasın asıl olayıysa bence titreşimli bir paspas olması. Yerde bir şeyin izi kaldıysa mutlaka bu titreşim sayesinde hemen çıkartıyor. Robot ilk önce 360 navigasyon teknolojisiyle evi tarıyor. Bu şekilde evin haritasını çıkartıyor. Evin hiçbir yerine atlamıyor bunu yaparken. Mobil uygulaması olması da bizim için çok kullanışlı. Hangi odayı temizletmek istiyorsak o şekilde seçebiliyoruz. En güzel yanı istasyona gidip çöpünü kendisi boşaltması. Açıkçası benim gibi yoğun çalışan insanlar için ekstra vakit harcamayacağınız önemli bir konu bu.
Burada geniş bir veranda var. Misafirlerimizi ağırlayacağımız. Buradan aşağı doğru bir doğal bir yol yaptık. Burada peyzaj uygulaması yapmadık. Aldığımız gibi doğal bıraktık. Yaşlı zeytin ağaçlarıyla çevrili her yer zaten. Burada bir mıcırdan bir yol yaptık.
Burada da lavanta kullandık. Aslında benim istediğim daha büyük bir lavanta bahçesi ama bakımı gerçekten zor. Bizim için de ilgilenmesi biraz zor oluyor.
8 kişilik bir masamız var, ahşap. Bu masayı kendim yaptım.
Paletlerden yaptığımız başka bir oturma köşesi var. Yazın en çok kullandığımız masa bu ama. Akşam olduğu zaman özellikle ışıkları açıyoruz. Çok keyifli bir oturma ortamı oluyor. Burada çok sevdiğimiz bir kahve köşemiz var yine. Hava güzel olduğu zaman hep gelip burada kahve içiyoruz. Yazın aslında üzerinde de bir tane şemsiyesi var. Ama kış olduğu için şu an kaldırdık. Yazın en çok kullandığımız kısmı burası. Bu serinleme havuzu diyebiliriz. Yüzmek için fazlasıyla küçük.
Burada bir pizza fırını yapmıştık. Hem pizza hem odun ateşinde güveç yapmak için. Onun dışında burada bir ızgara, kalan ateşle ızgara yapabilmemiz için yakınına bir ızgara koydum. Yine burada da masif bir kapı kullandık. Eski Rum kiremitleri kullandık. Deniz'in babası biriktirmişti. Onlara da bir tekrardan hayat verdik. Çok da güzel duruyorlar bu arada.
Çok da sağlamlar. Arkadaşımın biriktirdiği arazisindeki taşları kullanarak bir yapı ortaya çıkardık. Büyük taşlar kullandık alt taraflarda. Burada yine bir tane kuzine var. Kışın burayı bayağı ısıtıyor. Bir arkadaşımın anneannesinden yadigar iki tane şurada kırmızı koltuk var. Eski köylerde olurdu beton mutfaklar. O şekilde bir mutfak yaptık.
Buradaki çoğu şey aslında eski. Banyonun kapısında eski bir kapı kullandık. Yine Atamer'in halasına ait bir eski sandık var.
Burada bir yatak var ve bir içeride duş tuvalet var. Buradan devam edersek bir depomuz var. Orada yine işte kullanmadığımız birçok eşyayı tutuyoruz. Odunlarımızı tabii burada kuru olması adına verandada istifliyoruz. Urla'da yaşayınca şöyle bir araç olmazsa olmaz. O kadar çok eşya taşınıyor ki işte odundur. Budanan, her sene budanan zeytin ağaçlarından çıkan odunlar vesaire birçok şeyi bu şekilde taşıyabiliyoruz. Burada yaşının en az 1000 yıl olan bir ağaç var. Bu bizim heykel dediğimiz çok kıymetli bir ağaç.
Bu ağaç aslında biz ilk geldiğimizde böyle 3 tane dalı vardı.
Evet, bayağı bakımsızdı şimdi.
O da bizle birlikte yaşamaya başladı diyebiliriz.
Evet, iyi durumda. Orada hala zeytin veriyor.
Evet.
Evet.
Çok yaşlı ama hala meyve veriyor.
Bu yerde duran içi yanık olan şey Deniz'in babasının aslında bir heykeliydi. Bunu da biz burada yakında onun altına güzel taşlardan bir şey yapıp ayağa dikeceğiz.
Buradan evin aslında giriş bölümüne geçiyoruz. Biraz eğimli bir arazi. İlk gözümüze çarpan şey bu eski zeytin sıkma makinesi. Tam tarihini bilmiyorum ama bayağı bir eski. Bunu, evet, bu benim babama aitti.
Rumlardan kalma.
Kuşadası'ndan onu buraya getirdik.
Evet, hayatta olsaydı bayağı bir detay verirdi herhalde.
Aslında bu kısım böyle aşağıdaki zeminle aynı hizadaydı.
Bir bütünlük yakaladık.
Komple taşla doldurduk.
Burada yine biriktirdiğimiz, kurulmayı bekleyen eski zeytinyağı makineleri var.
Evet, birlikte elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Evimize konuk oldunuz. Biz de Urla'yı, Urla'da keyifli vakit geçirdiğimiz bu evi sizlerle paylaşmak istedik.
Havasıyla, deniziyle, koylarıyla çok muazzam bir coğrafya.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.